Merhaba arkadaşlar. Bugün size Bombom 87'deki Battle Pass etkinliğinden bahsedeceğim. Ana sayfada, meydanda, şurada harika oyun etkinliğine geldiğiniz zaman 5 etkinlikten biri de Battle Pass. Battle Pass öncelikle nasıl satın alabileceğinizden bahsedeyim. Battle Pass'i buradan satın al deyip de alabilirsiniz 30.000 coin'e. Veyahut da market kısmına gelip geçmiş sezonlardan sezon puanınız varsa 300.000 puan alabilirsiniz. Veyahut da coin kısmına 30.000 coin'e buradan coin marketinden alabilirsiniz. Sezon puanını da buradan sezon ödülleri kısmından alıyorsunuz. 300 bin puanınız varsa kitabını alabiliyorsunuz. Sonrasında şöyle bakalım, ödüllerine bakalım öncelikle. 100 puan, 200 puan, 300 olarak böyle böyle 700'e kadar ilerliyor. Ödüllerinde silah parçaları var, çocuk aile çizimi var. Fullediğiniz zaman 30'ar statü, 20 hasar, 10 da zırh veriyor. Kart, yonca, işte binek gibi gelişim itemlerinden veriyor. Ayrıca 700 puanla 200 tane ultra seviye diz taşı var. Bu gerçekten çok iyi. 200 tane ultra seviye diz taşı. Yani en aşağı diz 4 basarsınız bununla. Yüksek ihtimal eğer çok şanssız değilseniz. Peki bu puanlar nasıl kasılıyor? Burada görevler kısmına geldiğinizde en altta Battle Pass görevleri var. Battle Pass puanları günlük olarak yenileniyor ve görevler tekrarlanmıyor. Buradan görevleri yaparak puanları biriktiriyorsunuz. Mesela atıyorum burada diyor ki 30 tane özgür savaşa katıl, arena savaşa katıl. Sonrasında 50 tane böyle böyle yapıyorsunuz. İşte 20 puan, 25 puan yanlarında yazıyor açıklamalarında. Bunları yapıp puanları topladığınız zaman burada Battle Pass'e geliyorsunuz. Sonrasında topla dediğiniz zaman ödüller mailinize düşüyor. Mailinizden alabiliyorsunuz. Ödülleri gerçekten çok iyi. Hani 30 bin coin'e değecek ödüller. Yani normalde şu 200 ultra dizi taşı markette tanesi 2000'den 400 bin coin falan yapıyor. Yani verdiğiniz coin'i karşılayabilecek bir etkinlik. Silah parçaları olsun, çizme olsun, diğerleri olsun. Eğer 30 bin coin'i takaslarsanız veyahut da yatırırsanız oyuna direktmen alabileceğiniz, harcayabileceğiniz bir yer. Her türlü değiyor. Umarım hoşunuza gitmiştir bu etkinlik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.